Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Berat var. Berat'la beraber bugün hedefimiz birinci olmak. İnşallah birinci oluruz. Başlayalım. Evet. Başlamış bulunuyoruz ve <coughs> kale yine yanımızda. Kale çok güzel ya, yanımızda olması daha iyi bizim için. Bizim açımızdan daha iyi yani. En azından ilk atlayanlar için. Bak Berat yine benden ayrılmış. Ya uf Berat var ya sen zaten neyse ne yapıyorum. Gir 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 Allah. Şuradan mı girsek ya? Bu sefer buradan girelim bence. Bence buradan girelim. Sandık var bak burada. Uf çok iyi. Adam yok, çok rahat bir şekilde burada ben loot yapabilirim. Ama ben loot istemiyorum tabii ki. Ya istemiyorum. Tamam, DP var. Bir şeyler oluyor ama.
Marked a location.
Ha?
Marked a location.
Ya ya oğlum var ya. Ben sana dedim ki Berat ben kal diyorum Berat ya. Çok değişik bir olay yaşandı orada. Var ya, keşke geriye kaçsaydım. Of. Neden ilkten ben öldüm ya? Neden ona saldırdım ben?
Head toward this point. Head toward this point.
Şimdilik buraya geçeceğim mecbur.
I need consumables.
Yani Loot yok, şu tarafa atlasam yani loot olacak gene ama ben burada olmak istiyorum. Belki adam buluruz bu ya. Ya bana harbiden vermedin mi ya? O iğneden hep Berat'ta zaten çıkıyor. Hiç bana çıkmıyor ki o iğne. Aa, bisiklet var. Bak burada her zaman bisiklet buluyorum ben ya. Artık aynı şeyi görmekten ya moralim bozuldu gibi bir şey oluyor. Hayır, daha değerli bir şey verseler daha güzel olurdu. Şunu at ya bunu. Kaleye 6x takıp 6x sprey atmak var bir hayallerimiz. Aha, M4 mü?
I need consumables.
Ne diyorsun? M4'e 6x.
I need consumables.
Güzel gider. Tamam kanka. DBS ya, DBS daha iyi o zaman. Aha. Evet, dünya en kötü spreyinden. Benim ondan almam lazım. Bak Berat, ilk Groza'yı ben alacağım yani, alabilirsin. Baba Augmuş ya.
I need consumables.
Baba baba, şuna bak baba, loot'a nasıl geliyor. Bak konu loot olsun, Berat var ya. Bak. Şuraya girelim bakalım ne varmış. Aha. Bir M4 daha, şunu Berat'a söyleyelim, var mı?
I got supplies.
Alsın abi. Tabi ister istemezse almasın. Bir level. Aha. Ya bak. Bugünkü spreylerim çok kötü.
Buradaki birisini gördü herhalde adam ya. Normal olsa sıkmazdı yani diye düşünüyorum. Burada da adam yok ki, normalde sıkmaz bana. Cover'daydım yani adama. Of, 3x çıktı ya. 3x takacağım ben. 6x'le sprey atamıyorum ben. 3x atıyorum. Ya aslında benim loot'um şu an iyi. UMP vermesi lazım sadece bana. Yok ya, bir şey yok. Bombam var, bombam olması iyi. Aha, Thompson. Güzel. UMP arkadaşlar, her zaman UMP yerine Thompson alın yani. Thompson size güvence verecek. Bunu kendimde yaşadığım için biliyorum. Ya Berat sen te nereye gittin ya? Gene loot'a mı gittin sen ya? Geç şimdi şunun yanına, şunu al. Mecbur yapacağım ya. Ben bunu ayrıca gidemem. Ben Berat alıp geleyim. Geri başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, Berat'ı aldım şu an. Yani aslında arabaya bindi kaçıyor şu an.
Marked a location.
Üst loot varmış orada gene. Her zamanki gibi. Gel gel beraber gidelim gel. Gel o da kurtuldu gel. Ben daha hızlıyım ama ağlayabilirsin Berat'cığım. Uf. <clears throat> Araba geldi.
Watch out! Marked a location.
Oo, orada çatışma çıktı. Gel Berat gel. Gelelim mi? Hadi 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 Berat hadi koş. Öleceğim şimdi zaten hadi. Alayım ben. Aldım bunu da. Ha, bedava kill. Baldan tatlıdır derler. Bizim orada. Evet öyle derler. Şu anda hadi Berat hadi saldırırsın. Yaparsın. Berat'ın gidiş çok iyi değil mi ya? Tam bir şey gibi. İçeride adam var. Bir anda ona saldırıyor. Vay diye. Aha. Lan adam orada değil. Kanka çık çık çık.
Kaç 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 Berat kaç. Berat kaç. Aa şuraya su pus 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 mecbur pusmam lazım ya buraya. Kanka dikkat et bak öleceksin şimdi. İlk hedef Berat olacak bu arada ya. İlk o ölecek yani tahmin edebiliyorum. Oradan bakılır ki. Şimdi <clears throat> adamları sıkmak ne kadar da kolay. Adamları sıkmak ne kadar da. O arkadan. Ama Berat sen de kaşındın yani şimdi. Orada durulur mu?
Please recall me.
Bekle ya, bekle bekle. Bekle bekle. Bekle Berat. Ya biraz bekleyeceksin ya. Ha. Evet Berat nasıl öldün gene ya? Arkamda iki kişiler sanırım. Ya ses de vermiyor var ya. <clears throat> Rush atacağım mecbur ya. Ses yok, seda yok. Kısa. Saçma. Adam ses de vermiyor. Nasıl bir pusuculuk. Ama Berat yani senin de öldüğün yer tık saçma yani. Ses verdi. O ses verdi. Oo kurtuldum. Gördüm. Seni gidi seni.
Please recall me.
Seni gidi seni. Ama o bana bomba atacak. Ben o bombayı yiyeceğim. Evet attı bombayı. Ben de ona sallayacağım bir tane, bana ne. Baba bak. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Avladım da demin bir kekli. Basitti yani keklik. Keklik avlamak bu kadar kolay. Ya abi ya Berat niye ölüyorsun ya? Senin yüzünden var ya şimdi 10 metre koy. Araba lazım bana ya. Araba lazım bana. Oraya gidemem ben yani. Acil. Aha araba.
Please recall me.
Tamam lan çağıracağım ya. Öleceğim zaten.
Devam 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 devam. Canım var Berat, bir dakika ya. İyileştireceğim şeyim var ama bilerek basmıyorum. <clears throat> Alan gelecek şimdi, kapanacak oraya. <clears throat> Ulan Berat sen de var ya hep ölüyorsun ya. Hiçbir adam bulmadan gitmem lazım benim mecbur. 700 metre var. 2 dakika içinde kapanacak, ben hallederim ya. Yaparım ben bunu ya. Berat'ı kurtar. Yoluna devam et. Beni al. Dön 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 dön. Hiçbir yere vurmamam lazım benim şu an gitmem için. Geldim. Tamam çağırdım.
I'm recalling a teammate.
Güzel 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 güzel. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Alandan da kaçarız.
Thanks.
Alandan da kaçarız. Her şeyi yapmışız zaten. Hadi. Sen uzaklaş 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 Berat. Hadi Berat ya. Lan. Bak kaçıyor. Neyse o gelecek ya. Dön dön tamam. Berat'ı kurtar gelsin, beni takip etsin. Benim araba daha hızlı kesin mi? Mecbur bu kadar hızlı. Allah'tan benim yanımda bu araba bu vardı yani. Başka bir araç olsaydı yetişemezdim ben Berat'ı kurtarmaya. Ama orada şu an çatışmalar var mıdır? Vardır bence. Aha, MTC birisi var. Ya Berat nereye gitti? Ha doğru. O yavaş gidiyor. Hızlı gidiyor. Of. Bu arabaya artık işim yok. Tamsın adamsın lan. Yine günümüzü sen kurtardın be. Adamın o loot'u çok iyidir bence. Kaçıyordu. Şu an nerededir kim bilir de neyse. Şunu alayım ben ya.
Marked a location.
Lan nereden kaçtı? Ben de tam bilmiyorum ki. Tamam kanka gelirsin yavaş yavaş ya sen. Ben iyi iyi loot yaparım senin yerine, sen boş ver. Adam neredeydi? Şuradan şuraya doğru uçuyordu.
Buralarda düş. Aha burada. Vay seni çakal. Bir de kaçacak ha. Kaçtı. Şu an kaçtın kanka. Şu an kaçtın. Allah'ım. Tamam, sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Ama bana şu an sadece Thompson mermisi lazım. Thompson mermisiz bir şey yapamam ben. O da tamam, bir tane sis olabilirim, alabilirim. Aha mermi. Oo, Berat'a mı sıkıyorlar? Hep niye hedef Berat? Adam nereden sıktı ya? Adam oradan MG tarıyor ya. Oradan MG tarıyorum be kardeş ya. Yani bana full M4 mermisi lazım. Uzak, uzak spreyler için. Burada loot yapalım mı, daha gidelim mi ya? Berat şu an loot yapıyor güzel güzel. Allah en rahat o nasıl satayım. Yok ya, buralarda şu an acayip sakin. Kilim de az. Aha. Araba var orada da, bir dakika. Şuna nasıl bakacağım ben ya? Araba buna. Hayır. Heh. Aha. Aa, adamların hepsi oradaymış.
Watch out!
Adamlar buraya gelecek bence. Kalalım biz böyle. Böyle iyiyiz bence. Adam yerimizi biliyor da nerede? O tepenin arkasında kesin. Bak.
Ya bak dibimde bomba patlayacakmış gibi hissediyorum. Adam mı var lan orada? Lan burada değil ya. Adam orada değil evet. Berat çıkma ya. Çık. Berat gel kanka bence. Bana ya. Oğlum. Sen de korkuyorsun anasını satayım ya. Hiç şöyle gideceğim birazcık. Evet Berat oradan geçtiğine göre hiçbir şey yok orada. Evet. Gel ya, neredelerse neredeler. Gel Berat, takip et beni. Berat geliyor mu? Of, aniden arkamdan adam çıkacakmış gibi hissettim. Buranın yeri çok kötü ya. Şu dağlar falan. Bayağı kötü yerdeyiz şu an ya. Bir anda bir tane mermi yesem öldüm ben. Ama yakınımızda şu anlık bir çatışma yok. Ya alan da çok kötü yerde kapanıyor ya. Acaba tepelere mi çıksam ben? Adam. Aha haber et. Aha.
Marked a vehicle.
Sıkma.
Marked a location.
Geliyorlar.
Marked a location.
Ya Berat'ı kurtaramadım ya.
Ya oğlum Thompson adam gibi sıksana ya. Adamın üzerine düştüm resmen. Olsun, dördüncü olduk. Yani kötü video değildi. Çok sıkıcı bir videoydu sadece. Oh, evet, birazcık değişik bir videoydu. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü PUBG videomuz bu kadardı. Biliyorum çok sıkıcıydı ama yapacak bir şey yok. PUBG'den devamlı gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız.
Çıkıyor muyuz? Hadi bye. Çıkıyor mu?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hı?